Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir videoya daha birlikteyiz. Bu yıl sizlerle birlikte oldukça yenilikçi özellikleri bünyesinde barındıran Infinix markasının geçmiş olduğu Note 30 modeline yakından bakacağız. Bakalım bu telefon bizlere neler sunuyor. Her zaman olduğu gibi kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. Kutudan telefonumuzun kendisi, 45 Watt şarj adaptörü, şarj kablosu, kılıfı, kulaklığı ve ekran koruyucusu çıkıyor. Bu segment için konuşmak gerekirse telefonun kutu içeriği oldukça dolu, yeterli bir kutu içeriği. Telefonu satın aldıktan sonra ek bir şekilde para harcamanıza gerek yok. Direkt bu ekipmanları kullanmaya başlıyorsunuz ve telefon direkt olarak karşınıza çıkıyor. Bu segmente baktığımızda artık bazı markaların şarj adaptörlerini kutuya koymadığını bile görüyoruz ki kulaklık burada çok lüks kaçan bir detay oluyor. Bu tarafa baktığımda ben Infinix Note 30 modelinin oldukça zengin bir kutu içeriğiyle birlikte geldiğini düşünüyorum. Sıra geldi tasarım hakkında konuşmaya. Cihazın ekranı 6.78 inç büyüklüğünde ve bu ekrana delikli çentikli ön kamera tasarımına yer verilmiş. Yeni nesil cihazlarda sevdiğim bir detay. Neden diyeceksiniz? Çünkü tam ekran deneyimini çok daha iyi bir şekilde yansıtabiliyor. Ve bunun da yanı sıra cihazın ekran kasa gövde oranı da iyi olursa tam olarak ekran deneyimi çok daha iyi hale geliyor. Bu cihazın ekran kasa gövde oranı %90 seviyelerinde ve çerçevelere baktığımızda çene kısmı hariç genel olarak ince çerçevelerle karşılaşıyoruz. Genel kullanım ve medya tüketimi çok ciddi şekilde olumlu hale getiriyor. Ürünle beraber medya tüketimi yaptığınızda, oyun kullanımı yaptığınızda bütün bir ekran sizlerin karşısına çıkmış oluyor. Bu açıdan bakınca ben Infinix Note 30'un ön tarafındaki bu ince halini beğendim. Dediğim gibi sadece çene kısmında daha kalın bir çerçeve görüyoruz ki bu zaten bu segmentte çok sık gördüğümüz detaylardan bir tanesi. Infinix Note 30 modeli için sadece geçerli olan bir detay değil. Ve sıra geldi cihazın sağ tarafına yakından bakmaya. Bizler burada ses ve güç butonu görüyoruz. Güç butonumuz ek olacak şekilde parmak izi okuyucusu işlevine sahip. Oldukça hızlı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Parmağımı dokunduruyorum ve direkt olarak cihaza erişebiliyorum. Hatta beraber test edelim. Bakın. Dokundum, cihaz açıldı. Ekranı kapattım. Dokundum ve cihaz açıldı. Parmak izi okuyucusu konusunda cihaz oldukça iyi bir deneyim sunuyor. Ve tabii ki bu cihazda yüz tanıma özelliğini görüyoruz. O da geniş bir açıya sahip diyebilirim. Yani çok geniş bir açı değil, normal seviyelerde bir açıya sahip. Şöyle söyleyeyim sizlere. Şimdi normalde telefonun bu şekilde yüzümü tanımlaması gerekiyor. İşte burada yüzümü tanımlayabiliyor. Bu geniş bir açı. Bazı markalarda bizler daha buradayken de yüz tanımanın olduğunu görmüştük. O da çok geniş açı olarak benim isimlendirdiğim bir şey. Bu telefon ortalama seviyelerde, ortalamanın biraz daha üstünde bir geniş açıyla birlikte geliyor. Ancak hız konusu hakkında konuşmak gerekirse oldukça hızlı bir şekilde açıldığını söyleyebilirim. İkisi arasında hız konusunda bir karşılaştırma yapılırsa bence parmak izi okuyucusu daha hızlı çalışıyor. Ve cihazın sol tarafına geldiğimizde bizler burada sim kart yuvasını görüyoruz. Cihazın hem depolama alanı buradan yükseltebiliyoruz. 2 TB'a kadar yükseltme yapılabiliyor ki bu benim ilk defa gördüğüm bir şey bu fiyatlardaki bir cihaz için.
Yani bu açıdan bakınca Infinix mühendislerini tebrik etmek gerekiyor. Bunun yanı sıra cihazı çift simde takabiliyorsunuz. Bu açıdan bakılınca bu port oldukça işlevli bir port. Aşağı doğru iniyoruz. Burada 3,5 metrelik kulaklık portunu görüyoruz. Zaten kutudan kulaklık çıkmıştı. Takıp kullanabilirsiniz. Sağ tarafında tip C portumuz var ve onun da sağ tarafında hoparlör deliğimizi görüyoruz. Bu cihaz stereo hoparlörle birlikte geliyor ve bu hoparlörler JBL işbirliğiyle ortaya çıkmış. Mesela üst tarafa baktığımızda bir hoparlör deliği ve onun yanında da JBL logosu görebiliyoruz. Hoparlör performansını ilerleyen bölümlerde daha detaylı olacak şekilde değineceğim. Ama şunu söyleyebilirim. Bu segment için oldukça keyif verici bir hoparlör performansına sahip telefonumuzun kendisi diyorum. Ve şimdi sıra geliyor cihazın arka tarafına daha yakından bakmaya. Burada üçlü bir kamera dizilimiyle karşılaşıyoruz. Kameralarımız bence bu segment için oldukça ince çıkıntılara sahip. Yani kalın bir büyük bir çıkıntıyla karşılaşmıyoruz. Cihazı masaya koyduğunuzda ciddi bir sallantı söz konusu değil. Hafif bir sallantı söz konusu ve sizler kılıfla beraber kullanım yaparsanız bu sallanmanın direkt olarak zaten önüne geçebiliyorsunuz. Ancak genel açıdan bakıldığında ben kameraların çıkıntısını ve genel olarak tasarımını beğendiğimi söylemek istiyorum. Ve aşağı doğru indiğimizde ise cihazın genel olarak bütünündeki rengini görüyoruz. Yıldızlar arası mavisi rengi. Cihazın farklı renkleri de bulunuyor. Sizler isteğinize uygun rengi tercih edebilirsiniz. Ben bu rengi beğendim çünkü ışığın düşme açılarına göre renkte farklılıklar yaşanabiliyor ve kamera çerçevesinde uygulanan tasarım yapısında hologramik dikey yapılar görüyoruz ve bunları ışığa doğru oynattığınızda burada oynamaların olduğunu sizler fark edebiliyorsunuz. Alt kısım içinde bir parlama söz konusu oluyor. Burada durum bu şekilde. Ve malzeme kısmına gelecek olursak cihazın çerçevelerinde plastik malzeme kullanılmış. Arka tarafa geldiğimizde ise cam bir yüzeyle karşılaşıyoruz. Ancak cihazın kamera çerçevesinde kullanılan malzeme cam değil, haberiniz olsun, burada farklı bir malzemeye yer verilmiş. Ve sıra geldi ağırlık konusu hakkında biraz konuşmaya. Infinix Note 30 modeli 219 gramlık bir ağırlıkla birlikte geliyor. İçerisinde 5000 mAh büyüklüğünde batarya var. Ekranımız 6.78 inç büyüklüğünde. Bu segmentte bu boyutlardaki cihazları genel olarak bizler 200 gram, 205 gram ağırlıklarını görüyoruz. Infinix Note 30 modeli onlara göre biraz daha ağır bir cep telefonu. Cihazın tasarımından bahsettik, kutu içeriğinden bahsettik. Sıra geldi cihazın ekran özelliklerine daha yakından bakmaya. Infinix Note 30 modeli 6.78 inç büyüklüğünde bir ekranla birlikte geliyor. Bu ekran 1080'e 2460 çözünürlüğünde IPS LCD panel ve 120 Hz ekran tazeleme hızı ekran özellikleri arasında bulunuyor. Bu segmentte merak edilen kısımlardan biri de hiç şüphesiz ki parlaklık. Cihaz pik noktasında 580 nit seviyesine ulaşabiliyor. Genel açıdan bakıldığında güneş altında ekranı seçebiliyorsunuz ama çok yoğun güneş alan bir yere geldiğinizde ekran bazı durumlarda seçilemeyebiliyor. Ancak genel bir yorumlama yapmak gerekirse ben ekranı görme açısından herhangi bir olumsuz durumla karşılaşmadım genel açıdan. Ekranı değerlendirecek olursak bir IPS LCD panelli cep telefonuna göre renkler oldukça canlı ve parlak görünüyor. Bu açıdan bakıldığında ekranın medya tüketimi açısından kullanıcısına kesinlikle keyif verebileceğini düşünüyorum. Özellikle artık markalar zaten bu segmentte belli bir kaliteyi standart haline getirmişti. Burada Infinix Note 30'un iyi yaptığı farklı bir şey de var. Burada yapılan panel seçimi. Çünkü cihazda IPS LCD panel görüyoruz dedik ama renkler canlı, renkler soluk görünmüyor. Ancak IPS LCD'ler kendi içerisinde ayrışabiliyor. Çünkü bazı IPS LCD panellerde renkler gerçekten soluk görünüyor ve gerçekten baktığınızda güzel bir ekranla karşılaşmıyorsunuz. Infinix Note 30 modelinin ekranı oldukça parlak ve canlı. Ben genel açıdan kullanım yaptığımda herhangi bir olumsuz durumla karşılaşmadım. Evet, AMOLED panel kadar canlı ve parlak renkleri sizlere sunmuyor ama genel açıdan bakıldığında ben ekranı sunabildiklerini, kullanıcısını memnun edebileceğini düşünüyorum. Ve ufak bir ekleme de yapmak istiyorum. Bu cihazın ekranı DCI-P3 renk gamını da destekliyor. Siyahlar konusunda bir parantez açmak gerekirse AMOLED kadar gerçekçi siyahlar görmüyoruz. Çünkü burada pikseller yandığı için siyahlar biraz daha griye dönük. Zaten IPS LCD panel cep telefonlarından bildiğimiz detay kendisi. Ve tabii ki ekran deneyimini olumlu şekilde etkileyen detaylardan bir tanesi de hiç şüphesiz ki 120 Hz ekran tazeleme hızı. Bu cihaz 120 Hz ekran tazeleme hızını destekliyor ve sizler ayarlar üzerinden bunu özelleştirebiliyorsunuz. 60, 90 ve 120 Hz olacak şekilde. Ben genel olarak kullanımımı otomatik modda yaptım. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada gerekli durumlarda hertz'i yükseltiyor. Gerekmediği durumlarda hertz'i azaltıyor. Bu da pil optimizasyonu çok olumlu bir şekilde etkiliyor. Alacağınız batarya süresinde, ekran süresinde daha uzun ekran süreleri alabileceğiniz anlamına geliyor. Ben genel olarak kullanımlarımı bu şekilde yaptım. Eğer sizler de bu cep telefonu satın alırsanız bence bu şekilde kullanım yapmanız da uzun vadede batarya fayda sağlayacaktır. Ve Infinix markası burada kullanıcıları düşünerek ekran konusunda bazı özelleştirmelerde izinler vermiş. Sizler sıcaklık ayarı olsun, soğukluk ayarı olsun, kaydırma ve hareket hızı gibi detayları ayarlar bölümü üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Bu tarz detaylar cep telefonunun ayarlar bölümünde bulunuyor. Özelleştirme seçeneğinin olması bence bir kullanıcıyı özel hissettiren bir detay. Infinix markasının cep telefonlarını zaten bizler ekstra özellikleri bol bol görüyoruz. Bunu zaten sizlere videonun sonunda anlatacağım ama ekran tarafında özelleşme yapılabiliyor olması bence güzel avantajlardan bir tanesi. En azından bu segment için. Ve bunun yanı sıra ekran tarafında bir göz sağlığı koruma sertifikası ile karşılaşıyoruz. Bu cihaz düşük mavi ışık sertifikası ile birlikte geliyor. Bu da uzun süreli kullanım yaptığınızda bu modu aktif ettiğinizde göz sağlığı açısından olumsuz bir durumla karşılaşmayacağınız anlamına geliyor. Yeni nesil cihazlarda gördüğümüz bir detay. Infinix tarafı da bu lisanslama işine gitmiş ve TÜV tarafından bu sertifikalandırmayı yapmış. Ekran konusunda anlatacaklarım bunlarla sınırlı değil. Ek bir konumuz var, Netflix konusu. Bildiğiniz üzere cep telefonlarıyla genel olarak kullanımlar yaptığımızda Netflix gibi platformları çok yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Çünkü medya tüketimi bizim ekran tarafında en fazla önemsediğimiz şeylerden bir tanesi. Bu cihaz Netflix tarafında L1 kodeğini destekliyor. Bu da tam kalite içerikler tüketebileceğiniz anlamına geliyor. Yani bu güzel ekranla birlikte yüksek çözünürlükte Netflix tarafında tüketimler yapabiliyorsunuz. Infinix tarafı burada bir lisanslama işine giderek L1 kodeğini kullanıcılara sunmuş. Bazı kullanıcılar önemsiyor. Ben de sizlerle bu bilgiyi paylaşmış olayım. Evet, ekran konusu genel olarak bu şekilde. Cihazın ekranı hakkında sizlere yeterli bilgi verdiğimi düşünüyorum. Sıra şimdi geldi cihazın güç aldığı donanımlara daha yakından bakmaya. Infinix Note 30 modeli performansını çok yakından bildiğimiz bir işlemciden gücünü alıyor. MediaTek'in geliştirmiş olduğu Helio G99 işlemcisi bu cihazın kalbinde bulunuyor. Bu işlemciye de GPU tarafında Mali G57 MC2 eşlik ediyor. RAM ve depolama tarafına geldiğimizde ise cihaz 8 GB RAM ve 256 GB'lık depolama alanı ile birlikte geliyor. Sizler depolama alanını 2 TB'a kadar SD kartla yükseltebiliyorsunuz ki yeniden belirteceğim. Bu segmentte pek görmediğim bir detay. Infinix Note 30 modeli benim ilk defa gördüğüm bir şeyi bana sundu. 2 TB'a kadar yükseltme genel olarak kullanıcılara sunulmuyordu. Benim buradaki görüşüm bu şekilde. Ve RAM tarafına geri dönecek olursak bu cihaza sanal RAM eklemesi yapabiliyoruz. Artı 8 GB olacak şekilde. Yani toplamda 16 GB bir RAM elde edebiliyoruz Infinix Note 30 modeliyle birlikte. Burada kullanıcıların yanıldığı bir nokta var. Bunu hemen ortadan kaldırmak istiyorum. Bu sanal RAM kısmı normal RAM ile karıştırılmamalı. Neden mi karıştırılmamalı? Normal RAM ile aynı performans vermiyor. Aynı amaçla cihaza eklenmiyor. Neden diyeceksiniz? Sizler diyelim bir işlemci gerektiren oyuna girdiniz, uygulamaya girdiniz ve arka planda bazı uygulamanız açık. Bunların açık kalmasını istiyorsunuz. Eğer sanal RAM olmasaydı burada beklenen uygulamalar belli bir süre sonra kapanma durumuna gidecek. Çünkü RAM'de yoğun kullanımlar olmaya başlayınca arka plandaki uygulamalar artık uykudan alınacaktı. İşte sanal RAM ile birlikte bu uygulamalar artık uykuda daha fazla kalabiliyor ve size uygulamaya geri döndüğünüzde uygulama yeniden açılmıyor. Kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Bu yeni nesil cihazlarda gördüğümüz bir şey bu cihazda da karşımıza çıktı. Oldukça da önemli olduğunu düşünüyorum. Tabi işlemciden böyle kuru kuru bahsetmek olmaz. Sizler şu an ekranda gerçekleştirmiş olduğumuz Geekbench ve Antutu skorlarını görüyorsunuz. Farklı cihazlara kıyaslama yapmak isterseniz bu skorları kullanabilirsiniz. Cihazın sonuçları genel olarak testi bu şekilde karşımıza çıktı. Ve en önemli testlerden bir tanesini sizlerle paylaşacağım. İşlemci stres testini. Ben bu cihazın işlemcisini 15 dakikalık bir stres testine tabi tuttum ve cihaz performansının ne kadarını koruyabiliyor bu test boyunca bizler bunu görebildik. Cihaz 15 dakika boyunca performansının %83'ünü koruyabildi ki bu segment için oldukça güzel bir detay. Neden diyeceksiniz? Çünkü cihaz performansını ısınmaya bağlı bir şekilde kaybetmedi. Cihaz performansını stabil bir şekilde ilerletmeye devam etti. Eğer bizler burada daha düşük bir değer görüyor olsaydık ne olacaktı biliyor musunuz? Birinci dakikada oyunda 50 FPS alabiliyorsak 15. dakikada oyunda 20 FPS alabilecektik. Yani ısınmaya bağlı bir performans düşüşü ortaya çıkacaktı. Burada Infinix Note 30 modelinin içerisindeki soğutma yapısı oldukça yeterli bir soğutma yapısı. Gördüğünüz gibi uzun süreli kullanımlarda da stabil bir şekilde performansı koruyabiliyor. Ve oyun tarafına geldiğimizde ise testimi PUBG Mobile'de yaptım. Infinix markası bu arada PUBG Mobile Avrupa Şampiyonası'nın resmi partneri, haberiniz olsun. Bunu da burada paylaşmış olayım sizlerle. Ve buna da ek olacak şekilde bu telefonda bir oyun modu bulunuyor. Oyun performansını çok ciddi şekilde etkiliyor. Ona birazdan değineceğim. Şimdi PUBG Mobile'a isterseniz geri dönelim. PUBG Mobile'de en yüksek olacak şekilde grafikler HD, kare hızı yüksek olarak ayarlanabiliyor. Bu ayarlarla birlikte oyunu sorunsuz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ancak ayarları biraz daha özelleştirdiğinizde, biraz daha düşürdüğünüzde oyundaki akıcılığın daha da arttığını anlayabiliyorsunuz. Bu açıdan bakıldığında daha rekabetçi bir ortamda oyun oynuyorsanız ayarları düşürmekte bence fayda var.
Daha akıcı bir oyun deneyimi elde etmek istiyorsanız bu ayarlarla birlikte oyunu oynamanız bence daha iyi olacaktır. Ve önemli bir ekleme yapmak istiyorum. Ürün içerisinde X Arena olarak adlandırılan bir yapı bulunuyor. Bizler buradan oyun modunu aktif edebiliyoruz. Zaten az önce bahsetmiştim. Bunu aktifleştirdikten sonra çok fazla ayara bizler müdahale edebiliyoruz. Burada özelleşmeler kullanıcılara sunabiliyor. Örnek vermek gerekirse grafik iyileştirme ve oyunlardaki adım sesini arttırma gibi seçenekleri bizler buradan aktif edebiliyoruz. Daha da fazla özelleştirebileceğimiz ayar X Arena modunda bizleri bekliyor. Özellikle bu adım sesi arttırma olayının ilk defa karşıma çıktığını söyleyebilirim. Çünkü çok fazla telefon inceledim ve telefonlardaki oyun modlarında böyle bir şey karşıma çıkmamıştı. Bu telefonda adım sesi arttırma modu bulunuyor. Bu da bildiğiniz üzere rekabetçi oyuncuların çok fazla önemsediği bir şey. Özellikle PUBG Mobile tarafında oyuncuların adımlarını duyarak nereden geldiklerini anlayabiliyoruz. Bu da rekabetçi oyuncular için oldukça büyük bir avantaj. Ve X Arena içerisinde gördüğüm çok güzel bir mod bulunuyor. Bataryayı atla modu. Sizler diyelim bir oyuna girdiniz. Normalde nasıl kullanım yaparsınız? Şarjınız azaldığında telefonu şarja takarsınız ve artık oyun oynamaya bu şekilde devam edersiniz. Ama ne oluyor? Burada batarya ısınıyor ve belli bir süre sonra telefonun çok daha fazla ısındığını hissediyorsunuz. İşte bu telefonda batarya atla özelliğiyle birlikte böyle bir şeyle karşılaşmıyorsunuz. Sizler bu modu aktif ettiğinizde telefonu orijinal kablosuyla ve adaptörüyle güce bağladığınızda adaptörden gelen güç herhangi bir şekilde batarya uğramadan direkt olarak anakarta gidiyor. Anakart üzerinden bizler telefona elektrik veriyoruz ve batarya kullanımını burada yapmıyoruz. Bu da uzun vadede çok büyük bir avantajı bizlere sağlıyor. Batarya ısınmıyor ve bataryayı kullanmadığımız için şarj sırasında batarya eskimiyor. Bu çok büyük bir avantaj. Oyuncular, özellikle mobil oyuncular telefonlarını genelde çok fazla oynadıkları için oyun sırasında şarjda kullanıyorlar. İşte burada batarya atla özelliğini kullandığınızda Infinix Note 30 modeliyle birlikte bataryanız olumsuz bir şekilde etkilenmiyor. Direkt olarak prizden gelen güç telefonu kullanmanızı sağlıyor. Bataryayı kullanmadan direkt olarak oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Bu açıdan bakıldığında Infinix Note 30 modeli oldukça önemli bir özellikle birlikte geliyor. Mobil oyuncuların çok fazla işine yarayabilecek bir özellik. İşlemci genel olarak denecek olursak şunu söyleyebilirim. MediaTek Helio G99 işlemcisi dediğim gibi performansını yakından bildiğimiz bir işlemci ve oyunlarda olsun genel kullanımda olsun kullanıcısının beklentisini karşılayabiliyor. Herhangi bir olumsuz durumla açıkçası karşılaşmıyorsunuz. Oyunlarda bazen dediğim gibi işte ufak ayarlamalar yaparak daha yüksek FPS değerlerine erişebiliyorsunuz. Zaten bunlar oyuncuların çok sık yaptığı şeylerden bir tanesi. Sıra şimdi geldi cihazın arka kameraları hakkında konuşmaya. Cihazın ana kamerası 64 megapiksel çözünürlüğünde f1.69 diyafram açıklığına sahip. Diğer kameramızda 2 megapiksel çözünürlüğünde bir derinlik kamerası ve son kameramızda bir yapay zeka kamerası. Ön bölüme geldiğimizde ise delikli çentik yapı içerisinde 16 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera karşılaşıyoruz. Hem ön hem de arka kamerayla birlikte 2K çözünürlüğünde videolar kayıt altına alabiliyoruz. Kamera konusunda şunu söyleyebilirim. Bu cihaz bu segmentte beklentileri kesinlikle karşılayabilecek bir cihaz. Kamerayla beraber çekmiş olduğum fotoğraf videolarının sonuçlarını oldukça yeterli buldum. Bunun da yanı sıra cihazın kamera modlarını çok beğendim. Örnek vermek gerekirse bu cihazda ikili video özelliği bulunuyor. Hem ön hem de arka kamerayla birlikte aynı anda videolar kayıt altına alabiliyorsunuz. Bu da anı yaşamak istediğinizde, yani çekmiş olduğunuz videoyu tekrar izlediğinizde hem kendinizi gördüğünüz için hem de arka tarafı gördüğünüz için Anı daha iyi bir şekilde yaşamanızı sağlıyor. Bunun yanı sıra bahsetmem gereken bir diğer kısım da film kısmı. Cihazın kamera moduna girdiğimizde en sol kısmında bu bizim karşımıza çıkıyor. Orada farklı taslaklar görüyoruz. Bu taslaklara uygun videolar yerleştirdiğimizde ortaya çok güzel sonuçlar çıkabiliyor. Kısa videolar elde edebiliyoruz. Ve bir diğer sevdiğim özellik ise gökyüzü mağazası. Gökyüzü mağazası nerede mi işe yarıyor? Diyelim ki sizler bir fotoğraf çektiniz ve hava oldukça karanlık ama bunu sosyal medyada paylaştığınızda havanın karanlık, bulutlu görünmesini istemiyorsunuz. İşte gökyüzü mağazası ile birlikte fotoğraf çektiğinizde gökyüzünün nasıl görünmesi gerektiğini sizler seçebiliyorsunuz. Bu açıdan bakıldığında cihazın kamera arayüzü oldukça dolu dolu özelliklerle birlikte geliyor. Tabi böyle kuru kuru bahsetmek de olmaz. Sizler için çekmiş olduğumuz bazı fotoğraf ve videolarına yakından bakalım. Infinix Note 30 modeli nasıl fotoğraf ve video çekiyormuş, bunu yakından görelim. Çekmiş olduğumuz fotoğraf video örneklerini gördüğünüz sıra geldi batarya hakkında konuşmaya. Cihazın içerisinde 5000 mAh büyüklüğünde batarya bulunuyor. Bu batarya kutudan çıkan 45 Watt'lık adaptörle birlikte şarj edebiliyor. %1'den %75'e 30 dakika gibi sürede erişebiliyoruz. Ve bu telefonun batarya tarafında farklı özellikleri de bulunuyor. Mesela sizler orijinal kablo ile birlikte tel şarj özelliğini bu cihazla birlikte kullanabiliyorsunuz.
Bu segmentte pek görmediğimiz detaylardan bir tanesi. Bu cihaz kutusundan çıkan kablo ile birlikte farklı cihazları şarj etmenize olanak sağlıyor. Yani telefonu bir nevi powerbank gibi kullanabiliyorsunuz. Zaten az önce bahsetmiştim, bu cihaza batarya adlı özelliği bulunuyor. Bataryayı uzun süre çok ciddi şekilde koruyan detaylardan bir tanesi. Bu segmentte görebilmek oldukça sevindirici ve batarya değerlendirecek olursak da şunu söyleyebilirim. Bu işlemciyle birlikte düşük nanometreye sahip olan bu işlemciyle birlikte normal bir şekilde kullanım yaptığınızda bir günü rahat bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Batarya bu konuda kullanıcısını zaten kesinlikle üzmeyecektir. Neden mi? Çünkü markalar artık 5000 mAh büyüklüğündeki batarya kapasitesini standart hale getirdi ve markalar da artık cihazlarındaki optimizasyonu buna göre yapmaya başladı. Bu cihazla birlikte kullanımları yaptığınızda bir günü rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Ancak çok yoğun bir şekilde oyun oynarsanız, işlemci gerektiren uygulamaya girerseniz alacağınız ekran süresinde farklılıklar yaşanabilir ama genel bir kullanım yaptığınızda Infinix Note 30 modeli bir gün rahatça çıkartabilecek bir cep telefonu modeli. Sıra geldi hoparlör özellikleri hakkında konuşmaya. Bu cihaz dediğim gibi stereo hoparlör bulunuyor. JBL işbirliğiyle ortaya çıkan hoparlörleri bizler bu cihazda görüyoruz. Ses yüksekliği gayet güzel. Tizleri ve basları ayırt edebiliyoruz. Bir hoparlöre göre enstrümanlar kendini belli edebiliyor ve özelleşme imkanı çok fazla. Equalizer ayarı yapabiliyorsunuz. Bas, vokal ve tiz güçlendirme gibi seçeneklerde cihazın ayarlarında karşımıza çıkabiliyor. Bu açıdan bakıldığında JBL'in gelişmiş olduğu bu hoparlörler genel deneyimi çok ciddi şekilde olumlu etkiliyor. Keyifli bir medya tüketimi yapmanızı sağlıyor. Müzik dinlediğinizde de zaten sizlere keyif verebileceğini söyleyebilirim ki sizler için bir hoparlör testi de gerçekleştirdik. Buna yakından bakalım.
Guiding, telling me not to give up. Hold on to every promise I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.
Ve şimdi sıra geldi yazılım özellikleri hakkında konuşmaya. Cihazın içerisinde Android 13 işletim sistemi bulunuyor ve arayüz tarafına geldiğimizde XOS versiyon 13.0'ı görüyoruz. Bu arayüz oldukça güzel bir arayüz. Çünkü çok fazla ekstra özelliğe sahip, çok fazla özelleşmeyi kullanıcıya sunabiliyor. Ben Infinix'in kullanıcı dostu bir marka olduğunu düşünüyorum. Çünkü kullanıcıyı özel hissettiren detaylar kullanıcıların telefonla birlikte bir bağ kurmasını sağlıyor. Ben ilk zamanlarda özellikle bu işe girmeden önce telefonla birlikte ne kadar fazla özelleşme yaparsam telefona o kadar bağlanabiliyordum. Çünkü telefon tamamıyla benim isteklerime göre şekillenebiliyor. Evet, farklı markalarda da gördüğümüz bir şeydi ama özellikle Infinix cihazları içerisinde yer alan bu arayüzle birlikte özelleşme seçeneği gerçekten çok ciddi şekilde fazla. Eğer bir mağazada Infinix telefona denk gelirseniz bu ayarları kurcalamanıza bence kesinlikle fayda var. Çok fazla özellikle karşılaşacaksınız. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Infinix markasının gelişmiş olduğu oldukça özel bir cep telefonuna yakından bakmış olduk. İnceleme konuğumuz Infinix Note 30 modeliydi. Sizler bu cep telefonu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.